Değerli kamu emekçileri, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hareketimizin merkezi bugün önemli misafirleriyle sağlık sosyal iş kolunda sorunları ve çözüm önerilerini görüşmüştür. HEP-SEN ve Sağlık Çalışanları Sendikası olarak bizler sahanın sesine, inisiyatifine ve isteğine artık sessiz kalamadık. Sağlık emekçilerinin yoğun talepleri doğrultusunda sendikamız HEP-SEN ve Sağlık Çalışanları Sendikası birleşme kararı almıştır. Buradan tüm bağımsız ve siyasetsiz sendikalara çağrımızdır. Sahanın isteğine sessiz kalmayalım ve gerçek emek mücadelesi için birleşelim, beraber mücadele edelim. HEP-SEN ve Sağlık Çalışanları Sendikası adına saygılarımızla.
Emek bizim, hak bizim. Emek bizim, hak bizim. Emek bizim, hak bizim.